Merhaba, yirmi sekiz Ekim haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım önümüzdeki bu hafta bizleri neler bekliyor? Yine kartlarımıza soracağız. Yine üç ayrı deste var. Birincisi en baştaki mavi deste, ikincisi ortadaki kahverengi ve üçüncüsü de en sondaki siyah deste. İstersen bunlardan birini düşünerek dinleyebilirsin veya istersen tabii ki üçünü de dinleyebilirsin ki bana kalırsa o çok daha iyisi olur. Çünkü üçünden de alabileceğim farklı cümleler mutlaka olacaktır. Şimdi istersen çok fazla beklemeden başlayalım. Birinci deste. Aklındaki şeyi insanlara ya da etrafında bunu bilmesi gereken kimse onlara çok doğru bir şekilde aktaramamış olabilirsin ve bu ya da yeterince savunamamış olabilirsin. Bu da dolayısıyla o şeyin gerçekleşmesine engel olmuş. Halbuki sen buna çok böyle gönülden, istekli bir şekilde bağlanmışsın bu konuya ve ama yeterince destek bulamadığın için gerektiği kadar güç harcayamamış ya da efor sarf edememiş olabilirsin. Ve bu arada bir de dikkat dağınıklığı söz konusu olmuş. Yani belki ondan başka bir sürü şeyle uğraştığın için bir türlü buna gereken eforu sarf edememiş olabilirsin. Ama şimdi buraya daha çok yoğunlaşman gerekiyor diyorsun. Bunun farkına varıyorsun. Belki de bir süredir bunun farkındasın. Ve muhtemelen bu hafta bununla ilgili sana destek verecek veya en azından yanında duracak. Belki de bilmiyorum bir şekilde bu konu neyse sana ortak olacak eğer bu bir işse birine teklif götürüyor olabilirsin. Gel bunu beraber yapalım veya işte şunu beraber bakalım. Her neyse ama yanında birisini istiyorsun ve bu insana aklındaki o projeni, düşünceni, bu konu her neyse onu açma haftası gibi duruyor. Fakat bunu anlatırken birazcık sanki dikkat etmen gereken konular var. Orada çok fazla olumsuza düşme diyor. Yani olumsuz tabii, tabii ki her şeyi açıklıkla anlat. Ama eğer ki sen bunu çok fazla olumsuz bir duyguyla aktarırsan yine aynı yere, aynı başa dönecek ve istediğin şey aslında orada elde etmene engel olacaktır diyor. Dolayısıyla seçtiğin cümlelere dikkat et derim ben. Yani çok fazla olumsuza odaklanmadan tabii ki de gerçeklik halinde yani neyse durum onu anlat ama çok fazla da kötüleme. Ama burada da şunu unutma, yani durum neyse onu net, net olarak görmek en azından sana e, objektif olmak büyük katkı sağlayacak. Çünkü demiştim yani çok fazla böyle yürekten bağlandığın, çok istediğin bir iş ya da konu her neyse. Orada bazı olumsuz tarafları ya da olması gereken neyse onları da net olarak gör. En azından sen bunları çok net bil ki ona göre pozisyon alabilirsin veya işte ne yapılması gerekiyorsa onları yapasın. Ondan sonra zaten doğru adımları tercih edebilir, doğru mücadeleyi verebileceksin, öyle söyleyeyim. Ve gerçekten bu şey, istediğin şey her neyse tam böyle senin aklında, senin hedefine uygun, birebir sanki böyle ölçülüp biçilmiş, oturmuş gibi tam karşılığını alacağın bir şeye dönüşüyor. Fakat dediğim gibi burada işte biraz denge, belki Buradaki denge ne olabilir? Şöyle, bazı konuları paylaşmak gerekebilir. Yani niye ikinci bir insan ya da ikinci, üçüncü bir insan yanına arıyorsun? Bazı işleri belki delege etmek gerekiyor olabilir veya fikir almak gerekiyor olabilir. Bazı yükleri üzerinden birilerinin alması gerekiyordur belki de. Ya da doğru yere doğru eforu gerektiğinden, gerektiği kadar eforu harcamıyorsundur. Onu birazcık dengelemen gerekir. Ama e, dediğim gibi bunun sonu tam senin istediğin yere doğru varacak gibi görünüyor. Peki bakalım bilmen gereken bir kelime, bir cümle olsa ne olurdu? Flexible kartı çıktı. Bu, bu şu demek bana kalırsa, çok katı değil de birazcık daha konuya esnek bakmalısın. Yani belki de bazı yerlerde esneklikler, bazı konuların yer değiştirmesi, artık neyse durumuna göre sıralama değiştirmesi veya bazı şeyler olmaz dediklerinin belki de olabilitesine bakman. Her neyse ama yani sonuçta biraz esnek davranman gerekebilir. Bu sana yardımcı olacaktır diyor kart. Evet, bakalım şimdi ikinci deste ne söyleyecek? İkinci deste. Bu hafta bir böyle aydınlanma haftası gibi sanki senin için. Yani çok güvendiğin, sırtını dayadığın birisi veya bir konu hakkında yanıldığını fark ediyorsun. Sana hep destek çıktığını düşündüğün bazı insanların belki ne kadar ikiyüzlü olduğu veya ne kadar sana zarar verebildiği vesaire artık neyse. Bunlar belki bir şekilde açığa çıkıyor. Yani kendinin aslında yalnız olduğunu, başka şeylere veya başka insanlara bir şekilde güvenerek hareket etmenin çok doğru olmadığını fark edeceğin, aydınlanacağın bir hafta. Artık nasıl bir şey yaşıyorsun bilmiyorum ama bu böyle birazcık sende bundan sonra ne yapılacaksa tek başıma yapacağım duygusunu yaratıyor. Yani normalde belki de böyle bir durumda e, yakılır veya işte moralin bozulur. Belki bir süre bir şey yapmak istemiyor olabilirdin ki öyle bir hali var bu kartların. Fakat bu sefer nasıl bir şey oluyorsa bir e, açıkçası hırsa geliyorsun diyeyim, hırslanıyorsun ve tek başımayım madem öyle. Bu şöyle de olabilir. Yani bir konu hakkında sana destek çıktığını düşündüğün insanların aslında sana destek vermediğini anlayabilirsin. Ya da işte yarım destek verdiğini anlayabilirsin. Veya çok güvendiğin bir takım insanların sana ne kadar e, olumsuz ya da yanlış bir şeyler yaptığını fark ediyor da olabilirsin. Ve yani aslında ikisi de sonuçta aynı kapıya çıkıyor ama tek başınayım artık dediğim bir hafta. Ve bu düşünceli, bu duyguyla beraber aslında senin için çok büyük bir dönüşüm gerçekleşiyor. Normalde bu kadar bir anda öyle bir durumdan çok rahat sıyrılabilecek bir insan değilsin tahmin ettiğim kadarıyla. Fakat ölüm kartıyla beraber gerçekten sende bir dönüşüm başlıyor ve kendi gücünü aslında fark ediyorsun. Kendi içsel gücünü fark ediyorsun ve ayakta durmaya karar veriyorsun. Bunu ben tek başıma da hallederim.
Başkalarına gerek yok belki de deyip öyle bir mücadeleye girişiyorsun ve öyle bir şey ki çok böyle senden beklenmeyecek bir tavır aslında belki de. Çünkü kimseye bu konu hakkında hesap vermek zorunda değilim. Kimseye bir açıklama yapmak zorunda değilim. Madem öyle bundan sonra ben karar veriyorum, kendim yapıyorum. Kimseden bir şey de istemiyorum. Madem öyle bundan sonra bu şekilde ilerleyecek hayat deyip ya da en azından bu konu neyse o konuyla alakalı böyle bir duygu durumuna varıyorsun bu hafta sanki. Ve öyle bir şey ki burada belki aslında çok daha duygusal bir insansın. Yani normalde dediğim gibi daha kolay kırılgan ya da işte kırılan bir insan olduğunu tahmin ediyorum. Fakat senin bu tepkilerin insanları da şaşırtabilir. Ve bu madem öyle ben artık tek başıma hallediyorum düşüncesine varmakla beraber sen de ki olan dönüşümle artık duyguların değil mantığınla hareket etmeyi tercih ediyor gibi görünüyor. En azından sadece bu aklında bir konu varsa o konuyla alakalı olabilir ya da hayatının genel anlamıyla. Yani hani bunun içeriğini sen nasıl bir se- şey seçerek dinledin bilmiyorum. Fakat en azından bu konu özelinde madem öyle ben bu işi tek başıma çözerim dediğin ve mantığını ön plana çıkardığın bir hafta gibi duruyor. Peki bakalım bilmen gereken başka neler varmış? Bir de onu soralım. Bir kelime, bir cümle, bir kavram olsa ne olurmuş? TikTok burada zamana dikkat çekiyor. Yani bilmiyorum, belki zamanlamaya, belki buradaki harcadığın, kaybettiğin zamana ya da belki de zamana mı ihtiyacın var? Konuna, konu, konuya özel olarak bunu sen daha iyi bileceksindir. Zaman konusuna dikkat çekiyor ve burada belki de zamanlamaya birazcık daha özen göstermen gerekebilir ama burada benim karttan anladığım sanki avuçların içinden kayıp kaçan bir zaman var. Dolayısıyla daha fazla vakit kaybetme anlamına da gelebilir bu. Evet, sıra geldi üçüncü desteğe. Son olarak üçüncü deste. Ne olursa olsun memnuniyetsizlik yaşadığın bir konu. Yani ne yaparlarsa yapsınlar seni mutlu edememişler bu konuyla ilgili. Ya da en azından sen bunları yetersiz buluyorsun. Elindekini ya da sana yapılanı ya da neyse içinde bulunduğun durumu yetersiz buluyorsun. Halbuki o kadar da kötü değil yani, bunu da söyleyeyim ama bu seninle ilgili bir durum. Sen hoşnut değilsin bu durumdan. Bir şekilde sana haksızlık edildiğini falan da düşünüyor olabilirsin. Bir takım e, beklentilerini karşılanmadığını, bunun da sana haksızlık olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ama bir şekilde bunun için de hareket etmiyorsun. Bak o da var. Yani kendinde bir harekete geçip de bunu çözmek için bir şey yapıyormuş gibi de pek görünmüyor. Ve bu hafta öyle bir şey ki bu bir artık sen de hala bunun farkında değilsin galiba bana sorarsan. Ve bu hafta böyle aslında birazcık nedense bir türlü mutlu olamadığın, çözemediğin o konuyla ilgili böyle bir e, mutsuzluğun depreşiyor, öyle söyleyeyim.
Ve kendini böyle bir kaybetmiş, savaş kaybetmiş duygusu içinde e, bulabilirsin. Ve bu aslında sende bir şekilde takıntı olmuş. Yani aslında doğrusu veya iyisi nedir onu da çok net bilmiyorsun. Senin için ideal olan ne onu da çok iyi bilmiyorsun. Fakat niyeyse elindekinden hoşnut değilsin. Hani daha iyisi nasıl olur diye sorsalar o konuyla ilgili çok da fazla bir fikrin yok. Halbuki şu anki içinde bulunduğu durum çok da kötü değil. Bunu da bence bir düşün istersen. Ve bu hafta sonuçta bu işte küskünlük ya da kaybettim duygusunun içerisinde öyle bir yere varıyor ki birazcık kendini geriye çekiyor olabilirsin insanlardan. Yani sana uzanan ellere acaba cevap vermiyor olabilir misin? Bunun farkında bile olmayabilirsin. Yani dediğim gibi birazcık etrafına bak. Herkes bu kadar kötü niyetli değildir muhtemelen. Ya da sen ya da bu konu bu kadar kötü değildir. Her neyse. Ee, elindeki fırsatları ya da içinde bulunduğun durumun aslında tam olarak nasıl olduğunu birazcık anlaman gereken bir haftadasın. Bunları bir gözden geçir diyor kart bu hafta. Ve birazcık kendi içine dön ve düşün diyor bana sorarsan. Başkalarına çatmak veya başkalarına bunu e, anlatmaya çalışmaktansa biraz kendi içine dön ve kendi kendini birazcık eleştir diyor belki de. Sonuçta insanlar veya durum neyse, niye hep sürekli insanlar diyorum bilemiyorum ama yani burada hani tılsım altılasıyla böyle hani orada hep insana kilitlendim açıklarken, belki ondandır. Mevcut durum bu kadar kötü değil. Belki insanlar sana yeterince desteği veriyorlar veya işte neyse olan şey senin şu anda aslında lehine vesaire. Fakat sen bunu bir şekilde kabullenmiyor gibisin. Dolayısıyla biraz içine dön, bir bak bakalım sen aslında ne istiyorsun? Seni mutsuz eden aslında ne? Bu kadar mutsuz olmanın, bu kadar ya da ümitsiz olmanın, bu kadar kırılgan olmanın bir başka anlamı var mıdır? Ya da sen neyi takıntı ettin? Buna bir bak diyor kart bana sorarsan. Böyle değişik bir açılım oldu bu hafta ama durum bu şekilde. Peki ayrıca bilmen gereken bu konu özelinde başka bir kelime, cümle bir şey ekler mi bakalım ne diyecek? Barış kartı çıktı. Dediğim gibi bence birazcık sen kendi içindeki, kendi kendine olan barışını bir gözden geçir diyor. Yani dışarıyı suçlamaktansa, dış dünyayı suçlamak veya başkalarına kabahat bulmaktansa birazcık kendine dön bak ve birazcık daha böyle sakinle, belki birazcık sen gergin olabilirsin bu, bu dönem ya da bu konuyla ilgili. Sana birazcık barış tavsiyesi var. Evet, böylece bu haftaki kartlarımızı, bu haftaki üç destemizi de tamamlamış olduk. Tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.